Mezolitik kültür günümüzden yaklaşık 22.000 yıl öncesiyle yaklaşık 12.000 yıl öncesi arasında yaşanan Orta Taş Devri kültürüdür. Orta Taş Devri, Eski Taş Devri ile Yeni Taş Devri arasındaki geçiş dönemidir. 3,5 milyon yıllık bir kültür olan Paleolitik kültürden çok daha farklı bir kültür olan Neolitik kültüre geçiş yaklaşık 10.000 yıl sürmüştür. Bu 10.000 yıllık süreç Mezolitik kültür olarak adlandırılır. Bu süreçte göçebe bir yaşam biçiminden yerleşik hayat düzenine geçiş sağlanmıştır. Yerleşik hayata geçiş Mezolitik dönemle başlamış, Neolitik dönemde kalıcı hale gelmiştir. Günümüzden yaklaşık 22.000 yıl önce son buzul çağının etkileri azalmaya başlamış ve insanlar bulundukları çevreden daha uzak alanlara göç kabiliyeti kazanmıştır. Günümüzde kabul gören yaygın kanı insanların Afrika kıtasından yaklaşık 18.000 yıl önce ayrılarak dünyaya yayıldığıdır. Canlılar suya ihtiyaç duyarlar. Göç yollarında mutlaka su kaynağı olmalıdır. Su kaynaklarının çevreleri verimli alanlardır. Bu alanlarda yetişen bitkiler ve meyveler diğer canlıları da su kaynağına çekerler. İnsan nüfusunun toplandığı alanlarda su kenarlarıdır. Nil Nehri boyları, Kongo Nehri, Nijer Nehri, Tuna Nehri boyları, Ganj Nehri, Sarı Nehir, Gökırmak boyları, Yenisey Nehri, İdil Nehri boyları, Kızılırmak boyları, Mezopotamya çevresi, İndus Vadisi, Mississippi Nehri boyları, Amazon Nehri boyları büyük ihtimalle insanların yerleşik hayata başlamaya karar verdiği ilk bölgelerdir. Paleolitik dönemde binlerle ifade edilen insan nüfusu Mezolitik dönemde milyonlara ulaşmıştır. Nüfusun çoğalması göçebelikten yarı göçebeliğe geçişle doğrudan ilgilidir. Su kaynakları çevresindeki verimli yaşam göçebelik kültürünün gereksinimlerini ortadan kaldırmış, yerleşik düzenin konforu insanları cezbetmiştir. Zamanla artan nüfus bir yandan kaynak yetersizliği nedeniyle göçe neden olurken diğer yandan da kalabalık kitlelerin göçlerinin zorluğu insanları yerleşik hayata itmiştir. Orta Taş devrinde taş işçiliği bilinen en gelişmiş teknolojidir. Taş işçiliğinin arkasında 3,5 milyon yıllık bir bilgi birikimi vardır. Paleolitik dönem boyunca mağaralarda ve kaya yüzeylerinde yaşayan insanlar mağaraları ve kaya yüzeylerini evleri bildikleri için Mezolitik dönemde göç ettikleri alanlarda ya yapay oyuklar açtılar ya da büyük kaya parçalarını bir araya getirerek özgün yapılar oluşturdular. Taş devri teknolojisiyle tanışmamış insanlar için büyük kayaların taşınması ve işçiliği günümüzde şaşkınlık yaratabilir. Ancak 3,5 milyon yıldır taş teknolojisi geliştirildiğini bilen insanlar büyük taşların mükemmel işçiliğine şaşırmazlar. Birilerinin taşlarla inşa edilmiş büyük yapılar için bunları kesin uzaylılar yaptı demesi bilgisizliğin sonucudur. Göçebelikten yarı göçebeliğe geçiş dönemi farklı kıtalar için farklı tarihlendirilir. Çünkü farklı bölgelerde geçişler farklı tarihlerde gerçekleşmiş olabilir. Yani mezolitik dönem ya da herhangi bir tarihi dönem başlangıcı coğrafyaya göre farklılık gösterebilir. Bu sebeple tarihlendirmelerde genel bir referans belirlenirken ortalamaları baz alırız. Bir tarih verildiğinde aşağı yukarı ya da yaklaşık dememizin sebebi budur. Tarihlendirmeler yeni arkeolojik bulgulara göre de değiştirilebilirler. Mezolitik dönem literatürde paleolitik sonrası anlamına gelen epipaleolitik olarak da adlandırılır. Mezolitik kültüre sahip insanların büyük kayalarla inşa ettiği barınaklara dolmen denir. Dolmenler mezar yapısı olarak bilinirler. Ancak mezolitik kültürle beraber ölü gömme geleneği de başladığı için bazı arkaik kültürlerde de ölüler evlerin içine gömüldüğünden bu yapıları sadece mezar olarak adlandırmak doğru olmaz. Dolmenler birkaç büyük taşın dikey olarak toprağa yerleştirilip üzerine yatay bir taş yerleştirilmesiyle oluşturulurlar. Menhirler tek başlarına dikili, kalın ve uzun taşlardır. Monolit olarak da bilinirler. Menhirlerin de mezar olarak kullanıldığı düşünülmektedir. İddiam menhirlerin de barınak olarak kullanıldığıdır. Çünkü yüzeyde yaşamak zorunda kalan insanlar korunaklı barınaklar inşa etmek zorundadır. Menhir merkeze alındığında çevresinde ahşap bir yapı inşa edilebilir. Menhir bir çadır direği gibi kullanılmış olabilir. Menhirlerin dibinde mezar bulunması atalara saygı kültü olarak yorumlanabilir. Bazı Neolitik kültürlerde ölen akrabanın kafatası vücuttan ayrılarak kille etlendirilip evin bir köşesine konulur. Bu da ataya saygı kültürünün göstergesidir. Menhirleri ve dolmenleri megalitik ritüel yapıları izler. Megalitik yapı örnekleri Stonehenge, Göbekli Tepe ve Karahantepe gibi yapılardır. Tarihleri arasında binlerce yıllık farklar olsa da kültür birikerek ilerlediğinden sistemleri birbirine yakındır. Karahantepe ve Göbekli Tepe mezolitik dönemin sonunda, Neolitik dönemin başında yapılmıştır. Stonehenge de Neolitik dönemin sonuna doğru yapılmıştır. Bu yapılar gökyüzü gözlemi bilgilerine sahip yerleşik hayata geçen insanlar tarafından yapılmıştır. Bu yapılardan sonraki bölümde bahsedeceğim. Paleolitik'in sonunda yapıldığı iddia edilen çoğu mağara resminin de mezolitik dönemde yapılmış olması daha gerçekçi bir ihtimaldir. Mezolitik dönem bir geçiş sürecidir. Geçişin sonucu da Neolitik dönemi başlatmıştır. Unutmayalım ki tarih öncesi devirler keskin çizgilerle birbirlerinden ayrılmazlar. Önümüzdeki bölümde tarih öncesindeki ve tarihteki kesinlik süreciyle beraber Neolitik dönemi inceleyeceğiz. Görüşmek üzere.